Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün on altı Ağustos Salı. Kudüs'ün Beytülmakdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. İsrail üç yıl içerisinde Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi inşa etmeyi planlıyor.
İsrail'in ikinci kanalında pazar günü yayınlanan bir raporda Yahudi kurum ve kuruluşların Mescid-i Aksa'nın yıkımı üzere harekete geçmek için resmi ve siyasi karar beklediklerini ve gerekli tüm teçhizatın Aksa yakınlarında bekletildiğini açıkladı. Raporda Mescid-i Aksa yıkıldıktan sonra en fazla üç yıl içerisinde sözde Süleyman Mabedi'nin inşa projesinin hazırlanacağı belirtildi.
Filistinli gruplar önümüzdeki Perşembe gününün öfke günü ilan edilmesini istedi.
Filistinli milli ve İslami gruplar İsrail zindanlarında açlık grevi yapan esirlere destek amacıyla önümüzdeki Perşembe gününün öfke günü ilan edilmesini istedi.
İsrail güçleri sabah saatlerinde Fevvar mülteci kampına baskın yaptı.
İsrail güçlerinin Batı Şeria'nın El Halil kentindeki Fevvar mülteci kampına düzenlediği baskın sırasında çıkan olaylarda on Filistinlinin yaralandığı belirtildi.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.